Evet, bugün Ankara Kızılay Me- Meydanı'ndayız. Burada uzun süredir tadilatta olan Güven Park, Güven Anıtı var. Evet, Güven Güven Anıtı, Güven Park Anıtı Atatürk döneminde yapılmış bir anıt. Türk polis ve jandarmasının fedakarlığını, üstün görev anlayışını anlatan bir anıt. Burası Atatürk'ten beri Kızılay Meydanı, ki o zaman ismi Kızılay Meydanı değil, burayı e, süsleyen, burayı bir meydan haline getiren önemli bir anıt. Evet Deniz, bak burada arkanda gördüğün adam suçu işlemiş. Bir suç işlemiş ve bunu kelepçelemişler, götürüyorlar. Bak burada da iki tane polis var.
Niye koymuşlar kuzuyu?
Polis de. O kuzuyu niye koymuşlar? Bence kuzu çalmış. O kuzuyu çalmış, o yüzden koymuşlar. Ben öyle düşünüyorum. O kuzu çünkü.
Kuzuyu çalsanlar niye yani kelepçe takarlar?
İşte kuzu çalmış. Kuzu hırsızlığı yapmış.
Yakalarlar da.
Başkasının kuzusunu almış. Bak burada da polisler var. Polisler bunu götürüyorlar. Burada da bir ev yangını olmuş. Ev yanmış. İnsanların evi yanmış.
Bunlar, bunlar ne?
Burada da evden insanları kurtarmış polis ya da jandarma.
Bebek.
Bak burada insanları, orada bir kadını kurtarmış. Kadının çocuğu var burada.
Bebek var. Bu erkek.
Bak burada da bir erkek var. Yaşlı bir amca var. Yaşlı amcayı kurtarmışlar. Koluna girmiş.
Baba hep vücutlarını göstermişler.
Evet, çok güzel bir heykel.
Bu kim? Ne ya?
Bu da bir kadın herhalde.
Kaldırmışlar.
Evet, kadın. Bu da yaralanmış. Bak iki koluna, iki kolunu omzuna girmişler. Ee, iki kolun, evet, evet bu daha, bence durumu daha ciddi bunun.
Bak ayakları yukarıda kaldırıyor. Bak bu bunun yerde. Sonra bunun ya, yani şey bebeğin yerde. İşte ama onun daha yani ne yapıyor?
Bak burada da iki tane adam var.
Oo, düşünsene.
Bunların elinde silah var sanırım. Evet, silah var. Bunlar da yine Türk polis ve jandarmasını temsil eden böyle güçlü Herkül gibi adamlar. Bunlar da böyle kararlı, ciddi. Biz e, suçluları, kötü insanları cezalandırırız pozu vermişler. Evet. Bak Türk Öğün Çalış Güven, yani Türk Öğün Çalış Güven yazısı var burada. Kemal Atatürk demiş. Evet. Bak burada da yine felaket zedeler var. Çocuklarıyla kadınlar.
Bir felakete uğramışlar bak.
Ne olmuş?
Deprem olmuş bence. Bak yine burada da bir adam ölmüş mü? Yaralanmış mı? Evet.
Ayakları.
Bak yürüyemeyecek kadar kötü durumda.
Direkt karamel.
Evet burada da yine
Karakterlenmiş bir adam var.
burada da adamı kelepçelemişler. Bak bu da suçlu.
Hı? Kuzu çalmamış bu.
Evet bunun ne yaptığı belli değil.
Baba burada bir küpe düşmüş.
İpe mi düşmüş?
Evet.
He.
Zincirle.
Yok ya.
Ama küpe şeyine benziyor altın.
Uyduruk iş. Bak burada da ne yazıyormuş? Güven, güvenlik an, an, anıdı. Bak anıtı değil anıdı. Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyet Cumhur, Cumhur Reisi İsmet İnönü, Başbakan Şükrü Kaya, İçişleri Bakanı Nevzat Tandoğan, Ankara İlbayı ve Uray Başkanı iken Türk milletinin jandarma ve polisine sevgi ve hoşnutluğunu göstermek için vilayetlerin yardımıyla yapılmıştır.
Başına koy.
Mimar Profesör Holzmeister, heykeltıraş Profesör Anton Hanak, Profesör Joseph Torak. Evet, Almanlar yapmış bunu. Gel öbür tarafına bakalım. Bak öbür tarafında ne varmış?
Baba.
Güneş var. Güneşten tam gözükmüyor. Her yerde kuş. Evet bak Deniz, burada da Türk köylüsü var. Köyde e, saba, saban e, çeken, e, tarlasını süren sabanla. E, saban, saban deniyor buna. Bak bunu saban deniyor. Hayvana böyle şey bağlıyorsun. E, bunu işte alet var. Bununla tarlayı sürüyorsun. Tarlayı ekmek için bir dahaki sefere. Burada da köylüler var bak. Gördün mü köylüleri? Bunlar hepsi köylü.
Bebek de var.
Evet bebek de var.
Burada da bebek var.
Evet.
Bunun çok küçük. Bu ne?
He, kuzu var orada, kuzu.
Kuzu. Küçük bebek kuzu.
Evet, burada da Atatürk'ün
Aa, o Atatürk.
heykeli var. Bak Atatürk, ortadaki Atatürk.
Ne var üstünde?
Üstünde pelerin gibi bir şey var. Yanında da erkekler var. Hep gençler var. Kaslı kaslı sporcu erkekler var. Bunlar işte atlet gibi sporcu herhalde bunlar. Bunlar böyle güveni temsil ediyor. Bak bir tanesinin elinde kılıç var. Bunlar hepsi el, el birliği yapmışlar. Böyle kararlıyız, güçlüyüz mesajı veriyorlar. Evet, burada da bak maden işleyen,
Ama o ne?
maden işliyorlar bak burada.
Ne?
O şey eski Yunan filozoflarından bir tanesi. Burada felsefeci. Felsefe yapıyorlar burada. Yani ne derler? Ee, sosyal bilimler,
Baykuş.
felsefe, psikoloji.
Baba baykuş var.
Evet, baykuş da bilgeliğin simgesi.
Ben
Burada yeni Türkiye Cumhuriyeti'ndeki insanların artık modern bilimlerle uğraştığı. Bakın felsefeci bir adamın kim olduğu belli değil. Bir heykeli var. Altında baykuş var. Bu da düşünüyor.
Baba ben bunu ben, ben bunu e, gözü çıkmış görmüyorum.
Düşünür.
Bak burada noktalı bir, bir şey var, göz çık.
Evet.
Öyle görünüyor.
Burada da ne var? Bak güzel sanatlar var. Bak burada bir
Ne? Ne yapıyor?
halı gibi bir şey var ama halı değil, halıya benziyor.
Halı desenli.
Halı desenli bir şey var. Burada bir işçilik var, sanat var. Burada da yine çömlek yapıyor bak. Yani bu buradaki panoda da güzel sanatlar ve e, tekrardan e, yeniden canlanan bilimle uğraşan.
Baba ben çömlek yaptım mı? Yaptım ben çömlek.
Sen çömlek yaptın mı? Yaptın, evet. Kapadokya'dayken yapmıştın.
Nerede yaptım ya?
Evet, Avanos'ta yapmıştın orada. Evet, Ankara Güven Park heykelinden Deniz el salla. Evet. Deniz'le bir kızımla Güven Park anıtını inceledik.